Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A dört oynuyoruz. Ee, G T A dörtte serbest moddayız arkadaşlar. Ee, oyunun yüzde elli mi altmışını mı ne bitirdim arkadaşlar. Ee, G T A dörtte serbest mod oynuyoruz. Ee, ne yapacağımı bilmiyorum ve G T A dördü yükledim bilgisayarıma. Ee, artık serbest mod oynayacağız. G T A dörtte belki görev yaparım ama hiç yapasım yok görev. Hiç sevmiyorum abi ya. Neyse, e, az önce videoyu başlatmıştım arkadaşlar. Bir fail yaşadık. E, şey oldu, ne olduğunu şimdi size anlatmayayım. Çok uzun bir hikaye. Neyse abi. Biz bir şu sudan çıkalım. Ben mal mal atlamıştım. E, çık abicim. Çık canım. Çık. Şöyle insanlara mı saldırsak, ne yapsak? Polislerle mi uğraşsak? Polise el kol hareket mi yapsak? Sarhoş olup şehirde mi dolaşsak? Ya da bizim şu romanı arayalım. Polis abi kendi kendine düşüyorum. Ya ben ya bir şey yapmadım polis abi ya. Hemen var ya. Kendi düştü salak. Amına kodumu salak. Kaç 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 siktir et ya. Ya Allah malı ya. Bütün salaklar da beni buluyor şu G T A dörtte. Aa taksi. Taksi. İçinde oğlum taksicim. Lo. Dolu mu lan? Boşmuş. Hazır boş derken kapısı da açıkmış lan. Neyse biz şunu bir alalım. Oo, yakıyor. Bak yakıyor bu. Bu yak. Gel lan buraya aç. O, o şuradakini alacağım. Şuradakini almazsam neyim ama önce bir şurada bir fast food yiyeyim. Fast food yiyelim. İn abicim in. Kardeş bana bir fast food ver, fast food. Ha ha ver ver ver. <coughs> Nereden çıkarttı lan? Abi nereden çıkarttı? Lan taksici bana el kol hareket yapma. Ha taksi burada mısın? Taksi canım o. Benim lan bir tane daha mı istedin? Ya Rom, Niko var ya oğlum ne aç göz herifsin. Var ya yanlışlıkla E'ye bastık. Neyse canım ineceğim mi sen? Sen bir ineceğim mi kardeşim? İn, boşu boşuna para verdik ya. Kapı kapansan oğlum. Kapı o. Lan beni niye atıyorsun salak? Ne diyorsun lan, kavga mı istiyorsun? Son, sonra kavga ederiz. Şu an hiç uğraşamam seninle. Lan oğlum bir vurumluk canım var. Arabayla ezdirtme kendini. Kendin çarptım şu an biliyor musun? Kendin çarptın. Amına kodumu salak. Neyse. Şu polislerden bir kurtulak la. Polislerden kurtulsak mı? Ya radyo kapan nasıl bir radyosu?
Abi şu an son sürat gidiyorum. Uçma uçma. Ya böyle olmasını gerçekten istemiyordum. G T A dörtte yaşadığım olaylardan biri ve hiç sevmiyorum. Bu arada şu aracın yanılması ne güzel değil mi G T A dörtte? Oo, kaybetmişiz polisleri. Neyse. Neyse. Anam bir hile yazmaya çalışıyorum. Tamam abi. Hem bize zırh versin hem de araç düzelsin. Bakın iyi bak. Sihirbaz usta Niko. Neyse şu Roman'ı bir çağıralım da. Eğlenek Roman'la eğlenek. Neredeyse Kate değil, Michael değil, Roman. Aa, Roman. Pop, so. Ha şu. Roman'la kafayı bulak. Roman kafayı çekek. Sen ne de şehre saldırak. Hadi Roman'a.
What's up, Roman? Let us go out to see something.
Aktivite yapak. Ha ha aktivite hadi hadi.
Good. I will collect you, cousin.
Ha Roman geliyorum kanı canım. Şu Roman'ı işaretleyelim de şaşmayalım da T anasının fizanın da Roman canım orada ne işin var? Ha. Ha. Tamam tamam tam da yolumuzun üstünde, hadi gidelim bari. Haydi Roman'ım. Haydi Roman. Roman Roman. Roman zamanında büyük şeyler yazmış. Romanlar, hikayeler. Roman'ın ismi Roman. Nasıl bir isimse Roman, nasıl bir ismin var gerçekten yahu. Roman gerçekten çok değişik isim değil mi? Oo, şu arabadan da hızlı gidiyor ha. Bu aracın ismi ne acaba? Jeep'e benziyor ama neyse. Türk'te Jeep. Acaba Rusça'da ismi ne bu aracın? Lan ikide bir bir yerlere çarpıyor. O bir anda çok az. Hayır. Ha tam tam ortalığı dağıttık ama geçtik yere. Ya polis amcasına çarpmadan gitmek istiyorum. Polisçiyim. Çıkacağım ya bu. Polis siktir git, seni mi bekleyeceğim? Az kalsın çarpıyordum adamı. Ya şimdi hiç peşime polis takmak istemiyorum. Kaplumbağa gibi gidiyorsun. Oha lan ne oldu? Kaplama bir şey oldu. O kaplamaya bir şeyler oldu ama neyse hadi bak. Daha çok mu var? Te anasının fizanında ya bu. Hop. Arabanın camını kırmak istiyorum bir dakika. Ha evet. Camını kırınca rahatlıyorum. Ne var ki camını kırınca? Onu hiç anlamadım G T A dörtte var ya.
Sen ne yavaş arabaymışsın, şimdi anladım. Şu adam çok yavaş diyor. Ee, o şuradan döneceğiz. Yavrum sen yürü git, beni bekletme. <laughs> Aracın bir kodu var ya, adam uçtu vallahi. Uçtu da hala orada diyor. Gerizekalı. Amına kodum sallahi. Neyse abi geç şuradan. <coughs> De, de. Ne oluyor? Yanlış yerden mi gidiyoruz la biz? Aa, kaplamalar niye bozuluyor? Ay yanlış yerden gitmişiz. Oğlum bozulmayın. Koruma. Lan bozuluyor bak, gidip gidip geliyor, görüyor musunuz? Bakın gidip gidip geliyor şu. Lan! Oğlum ben nereden gideceğim? Lan amına kodum. Bak polis amca olmasa senin amına kodum. Aa patlayacak, siktir. Siktir siktir. Boku yediniz kardeş. Boku yedik. Kaç kaç. Oğlum gitmiyor lan araç. Ha tamam. Şuradan gidiyoruz, tamam mı? Şuraya bir sıyrık atmadan tamamdır. Ya ben şuradan direkt geçsem ya, ne uğraşıyorum? Ha böyle mi? Yok lan. Bir dakika. Bir halt anlamadım. Neyse yanlış yola gitmeyelim de. Ha tam doğru yol, doğru. Hmm. La on, on beş F P S'de takılı kaldım, F P S'de takılı kaldım vallahi var ya. Uçuyoruz bebeğim. Oh my god. Uçsaydık ne güzel olurdu. Ha tamam gelmişiz. Bundan sonra yürüyerek gidelim diyeceğim ya. Aynen arabanın anasını belledik çünkü de. Romancığım gel yavrum. Neredesin? Elimize küçük bir tabanca alalım. Ya çok seviyorum şu pistolü he. Hayırdır lan, el kol yapmayın bellerim ananızı. Roman gel canım.
Waiting.
Gel yavrum. Kafayı bulacağız şimdi Roman'la. Aa canım sen bize arabayı verecek mi? Ha? Hiç hasar almadan biz şu arabayı götürelim.
That message in the back of your head that says bang everything in sight.
Tamamdır. Ee, nereye gidelim? Bir yer işaretleyelim mi gidelim? Steps kulüp var, gideriz oraya. Ee, önce bir kafayı bulalım biz Roman'la. Ula çekeceğiz çekeceğiz. Sonra helikoptere gidelim.
This is way of keeping Niko, you do not know how great it is to have you here with me.
<clears throat> Sonra etrafa saldırırız.
Before you arrived in Liberty City, things were terrible.
Acaba sarhoşken helikopter sürmek nasıl?
I still remember the emails you sent me, cousin.
Helikopter varsa sarhoşken helikopter sürmeyi deneyeceğim dur.
You should have told me how bad things were in this country before I got Okay, things aren't easy for us Here, but together we are doing all right.
Çok manyak bir şey deneyeceğim ama. Ne konuşuyor lan?
America is an opportunity for a new beginning.
Rusça mı İngilizce mi hiç belli olmuyor.
You were in either one. There's no such thing as a new beginning, Roman.
O araba cenneti maşallah maşallah maşallah.
With every day we live, we pick up new baggage. Baggage that we must carry with us for the rest of our lives.
Taksiyle mi gitseydik ya?
There's no dropping it and pretending we are fresh and clean just because we get off a boat in a new place.
T anasının yolu şimdi orası da var ya. Oba!
Stop being so dramatic, Niko. Time is a healer. We live and we forget the past.
El kol yapma lan. Kuzenine el kol yapıyor.
Nothing helps a man forget like ripe, round American titties.
Kuzeni koyayım lan ben. Yanlış yoldan mı gidiyoruz?
You have to move on from the things that happened to you and think about all the opportunities in this country.
Yok doğruymuş tamam. Lan kuzeni koya el hareket yapma.
Chances to make lots of money, chances to get college girls and be bad.
He, hareket el kol yapma. Anam amına koyayım. Amına koy.
I heard that.
Neyse abi kaç kaç kaç.
I haven't forgotten her language completely.
Şu polisten kaçayım. Vallahi hiç görmüyorum. Orada bir beş dolar verecektik diye biz veremedik ya. Neyse abi siktir et siktir et. Zaten parayı doymuyor gözünüz var ya. Bir beş dolar için peşime polis takıyorsunuz.
In four hundred yards, turn right.
Liberty departmanını ayağa kaldırıyorsunuz ya. Mal mısınız dersiniz. Böyle bir gerizekalılık olamaz. Neyse ben sizden kurtulurum. Hayırdır la ayık olun. Vice City'lerle büyüdük biz. Vice City'lerle büyüdük. Vice City'yle büyüdük evet. Ee, de, şuradan dön abicim. Uf. Güzel bir dönüş oldu. Bu arada şu G T A dördün araba şey, sürüşünde de çok mallık var ya.
In four hundred yards, turn right.
Polisler de gitti peşimizden. Oo. Aa bak konuştu. Şey konuştu. Bize yol tarifi veren o neydi lan ismi? Neyse unuttum ya. Geç abi.
In two hundred yards, turn left.
Bak yine konuştu. Turn right. Turn right. Zırt. Ne diyor? Anlaşılmıyor ki mal. Oo, bak görüyor musunuz? Araba çok kayıyor. Hatta onun yüzünden adının namını da koyduk.
Please make a U-turn where safe.
Dur abi şuradan bir dön. Uf abi arabanın ağzına ettik ya.
In fifty yards, turn right.
Oy. Arabanın aynısı. Yok la aynısı değil.
Turn left.
Lambalar değişik arkadaki. Aynısı demiş tam özür. Geldik mi? Geldik mi? <coughs> Geldik tamamdır. Sarhoşken helikopter sürmek. Videonun adı bu olsa. Ama helikopter varsa videonun adını bu koyacağım. Sarhoşken helikopter sürmek. Neyse abicim.
You have arrived.
Durduk.
Ah, comrades, we shall raise our glasses to the late Vlad while we're here.
Tamam. Ne yapacaksınız da kafayı mı çekiyorsun?
Place.
Ha tamam olay başladı. Roman malca düşüşlerde.
Appreciate the atmosphere.
Şu an gördüğünüz gibi sarhoşuz arkadaşlar. Hayırdır la, ayak kol yapmayın la. Hayırdır la, ayak kol. Romancığım sen ayakta duramıyorsun oğlum. Neyse arabaya binelim de. <laughs> Çok komik oluyorlar lan sarhoş olup ya bunlar. Neyse tamam abicim. Arabaya bin la. <laughs> Amına kodum malları ya.
Here's
Arabaya bin oğlum, ayakta duramıyorsunuz. Geçin lan geçin. Bu halde de araba nasıl sürecek? Taksi taksi canım.
Oh boy. I definitely should be walking.
Yok lan, takside şimdi sarhoşluğumuz geçer. Neyse arabayla gidelim. Det det det.
Like he thought I was nobody.
Det det det. Oha çarptık. Şu an arkadaşlar çok zor kontrol ediyorum.
I am somebody. Oh, so what if I moved here?
Gördüğünüz gibi.
Everyone except the Native Americans are immigrants to this country.
Kolay zannediliyor ama gerçekten araba sürüşü var.
And even they were meant to have walked here from Russia when the sea was frozen over.
Zor görüyorum. Şu an yolu zor görüyorum. Sanki ben sarhoşum.
I didn't know that.
Amına koyayım.
Speak with me, cousin, and you'll learn a lot about games of chance, about hard work and opportunity, about pleasure and women.
Neyse. Hop. Dur lan. Oha. Lan amına koduk insanları. Lan nerede bu yol?
You'll learn a hell of a lot. What is that scumbag think he is staring at?
Şuradan mı gidiyoruz? Nereden gidiyoruz lan?
I'm a continental lager.
Şaşırtmayın beni.
He's just a domestic brew.
Roman canım ne diyorsun?
Fucking piss. Everyone loves an imported and classy beverage.
Gerçekten şu an ekran sallıyor, monitörü sallıyorlar.
He
Size kamerayı sallıyorlar gibi gelecek ama.
this his wife. She wouldn't be able to resist you, Roman.
Gidiyoruz ama Allah bilir.
Not many women can.
Oha lan peşimize polis ne daha taktık biz, vallahi hiç farkında değilim.
Not many can.
Peşimize polis takmışız ya. Mal gibi var ya. Kafam senden bile güzel.
In four hundred yards, turn right.
Roman'ın kafası kıyak. Tabi Niko'nun, Kuzey Niko'nun kafası kıyak olmazsa Roman'ın hiç olmaz zaten. Abba bir mallıklar yapıyoruz ama oha iki tekerlek üstünde gidiyoruz. La yardım la ayık olun.
Please proceed to highlighted route.
Araba bizi götürüyor.
Calculating route.
Ayık olacaksınız. Kuzey Niko burada. Niko Bellic, Kuzey Niko Bellic,
Get out of here.
In one hundred yards, turn right.
Kuzey Bellic. Neyse abicim. Ben gerçekten çok zor kontrol ediyorum. Bu sarhoşluk ne zaman gidiyor acaba?
Fucking chill, man.
Bu arada araba ne oldu haline hiç bilmiyorum.
In one hundred yards, turn right.
Lan siktir git, biz Kuzey Niko ayık ol. Oo. Yoldan şaşırmışız.
Please proceed to highlighted route.
Saçır. Lan nereye gideceğiz biz oğlum?
Please make a U-turn where safe.
Man, stop that. I'm going to puke.
Vallahi şu an ben de şaşırdım karşım. Anlatabiliyor muyum? Arabanın havası bellemişiz.
In one hundred yards, turn right.
Duman çıkmaya başladı. Araba başımıza kalacak şimdi, patlayacağız var ya. Göreceksin şaşı.
Turn right.
Gitti mi sarhoşluk abi? Gitti mi lan?
In two hundred yards, turn left.
Gitti mi abi sarhoş? Gitti mi? Ciddi misin? Gitmez. Gitti mi oğlum? Bir bok bilmiyorum. Gitti herhalde ya. Tamamdır. Ha, polisler de gitti. Şimdi helikopter sürme zamanı.
In ten yards, turn right.
Helikopterden en yüksek şeye atlama.
You have arrived.
Acaba en yüksek yer neresi? Kuzen oğlum. Kafan hala güzel senin herhalde. Mal mal atladın çünkü. Neyse abicim koş.
I'll have the
Yok abi istemiyorum fast food da inşallah helikopter yok, evet yok. Ben mi varsa bir helikopter şeyine mi bakayım ya? Acaba baksam helikopter hilesi, bir helikopter mi hilesi? Neyse arkadaşlar ben e, burayı videoda keserim herhalde. Arkadaşlar helikopter hilesi yazdım. E, videoda burayı kestim. O yüzden e, helikopter hilesi yazdım. Neyse. E, helikoptere binelim. Roman'la birlikte coşuyoruz. Alemlere akıyoruz. Romancığım kıymetimi bil. Acaba helikopterle nereye gitsin? Oo, ne oldu lan? Oğlum yine polis. Lan ne yaptı ki? Altı üstü bir helikopter hilesi yazdık. Yavşak. Ot. Anan ne oğlum? Ananın ismi ne senin? Tövbe tövbe. Adamı günah sokturuyor ya. <coughs> Acaba başka şehirlere mi gitsek? Dur bir tane açılmamış ada vardı. Oraya gitsek ne olacak? Bakalım bir. Şuralara gidelim bakayım ne olacak. Açılmamış adaya gitsek bak. Gerçekten merak ettim şu an. Acaba polisler kaç yıldız olacak oraya gelince? Neyse gidelim hadi. Haydi gidelim, gidelim, gidelim.
Niko, it's the
Sen ne diyorsun lan? Roma, kafan mı kıyak oğlum senin hala? Oo, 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 oo. Manşet. Ben şok gerçekten arkadaşlar. La iyi ki bir başka şehire geldik. Arkadaşlar şu an var ya, Liberty Departmanı şu an bizi arıyor arkadaşlar. üç, dört, beş, altı yıldızız şu an. Gerçekten altı yıldızız, bu ne ya? O uçak var. Uçağı takip etsem ne oluyor acaba? Oğlum altı yıldız. Acaba kaybedebiliyoruz mu lan? Oğlum yarım sönmüyor da yıldızlar var ya. Oo. Çok manyak. Çok manyak bir şey yapıyoruz şu an gerçekten arkadaşlar. Acaba şu malı yaşlasın. Uçağın üstüne helikopterle inebiliyoruz mu? Deneyeceğim lan. Uçağın üstüne helikopterle inebiliyoruz mu? Bir dakika, tamam. İnebiliyoruz mu? Kardeşim senin üstüne çıkabiliyoruz mu? Daha yükseklere şöyle bir mouse'la hareket ettiriyorum. Kontrol ediyorum. Neyse. Lan oğlum şu an Liberty var ya, New York baktı baktı iflah. Acaba bir yere insek mi? Yok abi anamız bellerle. Şöyle bir iniş yapalım da. Şöyle bir in abi, ufak ufak in. Atlasak acaba? Denize doğru bir atlasak mı? Ha? Ne var? Şu inelim arkadaşlar ufaktan bir. İn lan in in. Asmal. Oo, helikopterler. Oo, helikopterimiz ateş edebiliyor. Helikopterlerle savaşalım en iyisi lan biz. <coughs> Şu an radarda çıkmaya başladı helikopter işaretleri. De nerede bu salaklar görünmüyor. Neredesiniz oğlum? Oo mal bak, mala bak, mala. T aşağıya gitmiş. Ben neredeyim, o nerede? Ben de diyorum bu geride kalan nerede? Gel lan buraya. Mal. Acaba bundan nasıl kurtuluruz? Gerçekten bir ama meselesi. Lan bundan nasıl kurtulacağız biz? Aa düşüyormuş lan helikopter. Hiç farkında değilim ama. Ee, biz de düşmeyelim de. Ay şuraya bir biz bir yavaş yavaş insek mi? Abi şuraya bir ben bir inmek istiyorum gerçekten. Bu şehre giremeyecek ne varmış gerçekten. Adaya daha doğrusu. İnelim abi şuraya biz bir inelim, gerçekten merak ettim. <coughs> İn lan in in. İnsana aç. İn abi in in. İn lan in. Oo, manşet. Ben şok. Arkadaşlar gerçekten Roman'la şu an akıyoruz. Kalk lan ayağa kalk kalk. Liberty City arkamızda. Lan de bak lan gel lan buraya Roman. Lan öbür şehre geldik diye aramıza koydular bizim. O buradaki insanlar daha değişikmiş. Abi sizde bu değişiklik ne? Abi beni ezmeyeceksin değil mi? He, senin arabanı ben alayım canım kardeşim. Sağ ol canım. Roman gel Kuzeniko. Kuzeniko atla kuzen. Kuzen atlasana anama kodumu kuzeni. Kuzen amık. Amık kuzeni. Amık kuzeni. Siktir git. Roman. Roman. Roman'ı geberttiler mi? Lan kuzenimi geberttiğinin sen biz amına varız. Kuzeniko'yuz la biz. Roman öldü mü lan? Roman öldü mü oğlum? Hayırdır lan size ha? Arkadaşlar şu an çok pis manyaklı polislerle uğraşıyoruz. Gerçekten ne yaptığımı bilmiyorum. Polis arabasıyla akıyoruz şu an gerçekten. Roman öldü mü bildi mi? Bir hala bir şey yok. La coşuyoruz coşuyoruz. Ula. Ne oluyor oğlum gerçekten? Kapat abi şu sireni kapat kapat lan. Oh my god abi biz bunlardan nasıl kurtulacağız acaba? Çok bir o gerçekten şu an ben bir vuruluyorum. Anam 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 amıklar. Amık. Amık dedim. Amık. Oh oh çok pis bir şey düştü. Hayır vuruluyorum, öleceğim. Öleceğim buralarda. Hayır.
Gerçekten çok malca bir ölüş oldu. Ben nasıl öldüm? Gerçekten çok merak ediyorum bunu gerçekten. Nasıl öldüm lan ben? Oğlum ben nasıl öldüm ya? <coughs> Hollanda'dayız. North Holland. Bizi yine aynı şehre getirdiler ama. Ay, Roman'la eğlendik. Güldük, eğlendik. Ee, arkadaşlar bu videoda buradan bu kadar arkadaşlar. Artık ne yapalım yani. İkinci G T A dört serbest mod videomuzda görüşmek dileğiyle. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız efendim. Ama şu taksici öldürdükten sonra. Geber abi. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.